Merhaba sevgili yengeçler. Günü size keyif veren eylemlere ve hobilere ayırabilirsiniz. Ancak günün etkilerinin aşırı tembellik yaratması da mümkün. Bu nedenle zamanınızı doğru planlayın. Rutin işlerinizi ihmal etmeyin. Bugün on sekiz Eylül iki bin on beş Cuma, Venüs günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen ay, hayatın gizemli ve bilinmeyen konularına ilgimizi arttırabilir. Duygularımız ve sezgilerimiz güçlenirken olaylara daha kuşkulu ve meraklı yaklaşabiliriz. Sabah saatlerinde ay, Aslan burcundaki Venüs'le kare açı yapacak. Kuşku, şüphe ve kıskançlık gibi duygular sosyal ilişkilerde zorlayıcı olabilir. Özellikle bayanlarla olan ilişkilerimizde daha dengeli ve anlayışlı olmalıyız. Akşam saatlerinde Ay, Aslan burcundaki Mars'la kare açı yapacak. Çabuk öfkelenebilir, sabırsız, ani tepkiler verebiliriz. Bu saatlerde kaza ve sakarlıklara karşı da temkinli olmalıyız. Satürn bugün Akrep burcundan ayrılıp Yay burcuna geçecek. Satürn iki bin on yedi Aralık ayına kadar Yay burcunda kalacak. Bu dönemde din, inançlar, yabancı kültürler, adalet, hukuk, basın, medya ve yüksek öğrenimle ilgili konularda eksiklerimizi fark edebilir, yeniden yapılandırabiliriz.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz